Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere pazarlama yönetim sürecinin son aşaması olan kontrolü anlatacağım. Kontrol aşaması aslında bu zamana kadarki olan bütün evrelerde tekrardan yapmamız gereken bir aşama. Ara ara işlerimizi kontrol ederek işlerimizin sonuçları hakkındaki durumları değiştirebiliriz. Kontrol aşamasının en önemli noktalarından bir tanesi müşterilerimizden geri bildirim toplamaktır. Ve aynı zamanda ürünün pazardaki değeri ve konumu hakkında bilgiler edinmektir. Bu geri bildirimleri toparladıktan sonrasında süreçle ilgili eğer iyileştirmemiz gereken noktalar varsa tespit edilmeli ve bir an önce aksiyon alınmalıdır. Unutmayın ki en başarılı şirketler öğrenmeyi bilen şirketlerdir. Bugün de beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.